Ne zaman geldin? Biz de seni bekliyorduk. Her şey tamam, ortak.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Odanı hazırlatıyorum Mert. E, ne de olsa artık beraberiz değil mi?
Evet ama bir de şu personel konusu var. Ya Demir ne yaptın? Konuştun mu arkadaşınla? Bugün görüşecektik.
Konuştum, gelecek. Ee, Leyla'nın finans kadrosuna dahil edilmesini konuşuyorduk da.
Öyle mi?
Evet.
İmzalanacak evrak bu muydu?
Evet, şu son sayfada bir imzan eksik kalmış. Senin moralin mi bozuk? Ne oldu Ömer?
Yo, işler yoğun biraz. O yüzden.
Klasik Ömer Kervancıoğlu ha.
Değil mi ya?
E hadi biz bu hallerine alışığız ama Zehra'ya da böyle davranıp gözünü korkutma.
Ömer. Ömer. Nereye daldın ortak?
Yo, dalmadım. Biz işimize dönelim.
Tamam. Ben finanstayım o zaman. Görüşürüz.
Konu Zehra mı? Başka bir şey olsa Mert'ten saklamazdın zaten, değil mi?